Evet, bugün Bahçalı'dayım, eltime geldim. Mümine eltime. Bazı arkadaşlarımın tanıyor Çorlu'da. Eltimin kedileri var, çiçekleri var, Nilgün ablam var, var da var. Her şeyleri var. Ay şöyle çiçeklerini göstereyim ben size. Mümine eltimin bak neler neler yapmış. Bu da komşu annemizin evi yan tarafta. Eltimin bahçesi çok büyük. Gülleri de burada. Mavi köşk burası, mavi köşk. Vişneler dolmuş. Vişne de toplayacağım. Evde de likör yapacağım. Vişne likörü. Gülleri. Abdullah abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz yenge.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, sizler iyisiniz.
Biz de iyiyiz çok şükür. Geldik vişneleri toplamaya.
Ya çok iyi yaptınız.
<laughs> Aa, eltimin köpeğine bakın, köpeğine. Şöyle yakından alayım size. Pişt, ne oldu? Yenge mi geldi? Yenge gelmiş gezmeye. Gel. Gel, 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 gel. Korkma, gel. Korkma, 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 korkma. Ben yabancı değilim. Ay canım benim. Yabancı değilim ben, yengeyim, yenge.
O saldırmaz yenge.
Saldırmıyor değil mi?
Yok, saldırmaz o. Herkeste yıldızı barışık onun.
Bir de ısırsa beni.
Yok yok, gel kızım, gel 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 gel.
Ben diyorum ben yengenim diyorum, yabancı değilim diyorum.
Gel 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 bakayım, gel gel hadi gel. Gel. Gel eşek herif, kalk hadi kalk. Kalk gel hadi gel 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 gel.
<laughs> Ne bunun adı Abdullah abi?
Bunun adı e, neydi? E, filmde bir bayanın ismi vardı.
Liza mı?
Mümine söylesin, unuttum ben onu şimdi.
<laughs> Tamam.
Neydi bunun adı be Serkan? Şayka. Şayka değil o be. Şayka şayka.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Şayka. Gel kızım hadi gel gel.
Bunların adı ne Abdullah abi?
Ne?
Bunların, bunların adı ne?
Gel çek çek bunları da gel çek.
Neydi onların cinsi?
Bunlar Canicorsa.
Kanikorsa.
Evet, Canicorsa İtalyan cinsi. Bunları zamanında e, İtalya savaşta kullanmış bunları.
Öyle mi?
Gel kızım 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 yavaş yavaş.
Ay.
Yavaş yavaş kızım yavaş yavaş.
Oo, oh, oh.
Yavaş kızım gel yavaş yavaş. Buna sakın şimdi. Yavaş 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 yavaş.
Ne oluyor?
Kızım.
Misafir gelmiş. Dur.
Kızım.
Dur.
Ay.
Salma. Ne, negro gel. Negro. Ne, negro. Negro. Negro gel. Negro.
Dur, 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 dur.
Negro. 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 Tamam tamam tamam.
Ay, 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 ay. Ne oldu?
Tamam Negro.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? He?
Negro.
Abo.
Negro.
Ne oldu? Yenge gelmiş yenge. Bağırma.
Negro. Negro. Kızım. Yava kızım. Yava. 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 Yava tamam. Yava. Yava. Tamam. Tamam kızım.
Tamam, gidelim. Gidelim, sinirlendi bunlar.
Bu kıskandı, bu köpek hiç bahçeye girmiyordu bu.
Öyle mi?
Yeni, yeni bugün girdi bahçeye.
Aa, bunun için mi yapıyorlar? Gel, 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 gel. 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 Şahika, gel, gel.
Şahika gel bakalım buraya Şahika.
Şahika, inşallah ısırmazsın sen beni.
Yok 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 ısırma, hiç korkma. Herkesin yıldızı var işte onun yenge.
Sakın yenge oraya giymeyesin.
Vallahi parçalayacaklar beni gibi.
Daha iki tane köpeğimiz var ötede kapalı.
Nerede?
Ee, şurada damın içinde kapalı. Ya, bir tanesi yavru.
Aa, iyi. Bir sürü köpek.
Bir sürü köpek.
Ha,
Nilgün abla sen ne topluyorsun, nane mi?
nane nane.
E neden onu yaprağını topluyorsun tek?
Bu yaprağı öyle doğranıyor. Dalı doğranmıyor tabii.
Öyle mi?
Sen de öyle bir fasulye gibi yemek yaparsan öyle yaprağını burada öyle nane toplayıp da öyle bir şeyi şey, böyle dalı şey edilmiyor.
Bilginiz olsun. Nane, nane dalında kullanılmıyormuş.
Evet, tabii.
Sadece yaprak olarak.
Kullanılmıyor dalı.
Elma ağacı var burada. Ama küçük küçük. Cinsi neyse bu elmanın çok ufak. Ufak bir elma. Vişneler, üzümler. Komşu annemin villasını buradan çekeyim. Çok hoş, çok bakımlı bahçesi var onun da. Komşu annemiz tabii ki de İstanbul'dan gelme. Bahçesine çok güzel bakıyor. Şu güzelliğe bakın. Kediler, köpekler, çiçekler, bahçe.
Şimdi bir de içeri girelim. Bir de elticimin yumurtalarını görelim. Bir kova, bir kova. Bir kova yumurta. Elticim, ne yemek yapıyorsun eltime?
Kuru fasulye.
Aa, ne güzel.
Patlıcan musakka.
En sevdiğim yemek. Çekme. Kabaklarımı çekeyim Mümine.
Hmm. Üstlerinde vardı bayağı.
Yok yok, şunları çekeyim. Alacağım kabakları.
Aa ben
Eltimden hediye.
ben sandım.
Eltisine kabak.
Bahçe, bahçedekilerini çektim sandım.
Taptaze bahçeden. Oh, mis gibi.
Semizotu da koparabilirsin bak.
Aa, semizotun var mı?
Doğal. Var var doğal.
Hii, çok seviyorum semizotunu, toplarım.
Doğal var.
Ama bak en sevdiğim de bu. Kovanın içindekiler. <laughs> Elticim, her şey için çok teşekkürler canım benim.
Bir şey değil canım benim.
Davetin için çok teşekkür ediyorum. Bize de bekliyorum seni.
Ay her zaman.
Tabii bizim bu kadar bir şeyimiz yok.
Her zaman. Her zaman.
Ne köpeğimiz, ne kedimiz, ne yumurtalarımız, ne tavuklarımız.
Aa, aa güler yüzün yeter canım benim.
Tamam, ben geliyorum şimdi. Size de vardı, amcama verdiler.
Sevcan'ın değil mi bu?
Hı hı, değil.
Bu değil, e, bu yanık aldım, bu boş bayinin.
Doğan'ın
Ha, tamam, tamam, tamam.
Boş'un sahibi var yani Çerkezköy'de. Gittim sonra hiç alışveriş yapma.
Nereye?
Boş'a.
Hı hı, gitmedim.
Çerkezköy'deki Boş bayinin sahibi.
Hmm, yok, tanımıyorum zaten. Evet, Eltim'in evinden bu kadar çekim. Bizi izlemeyi devam edin.